BusinessHT Live manşetten günaydın. Ben Zeynep Erataman, bloomberght Para Piyasaları Müdürü Ebru Usta ile birlikte karşınızdayız. Ebru, günaydın tekrar.
Günaydın Zeynep.
Hafta başından bu yana pek çok konuyu ele alıyoruz. Konu kıtlığı da hiç yaşanmıyor bu hafta maşallah. Her gün konuşacağımız 3-4 başlık birikiyor. Şimdi bugün de nereden başlasak diye düşünürken tabii ki en taze haberi önce anlatmak lazım herhalde. Merkez Bankası'nın son adımı ne demek diye biz de bugün sorduk. Birlikte anlamaya çalışacağız. Enflasyon endeksi tahviller söz konusu olduğunda teminat havuzundaki iskonto oranı %60'dan 70'e çıktı diye Bloomberg HT'nin gördüğü ve Merkez Bankası'ndan bankalara gelen bir talimat metni söz konusu. Hem bu adım teorik olarak ne anlam ifade eder, hem faizler hem de bankalar üzerinde hangi etkilerini görebiliriz? İstersen önce burayı açarak bu sabah sohbetimize başlayalım.
Başlayalım. Merkez Bankası'nın son düzenlemesi TÜFE endeksi kağıtlarda iskonto oranının yükseltilmesi durumu. Bu iskonto oranı en son Haziran ve Temmuz aylarında kademe kademe yükseltilmişti. Temmuz'da %50'den %60'a çıkarılmıştı. Bu düzenlemeyle de %60'dan %70'e çıkarıldı. Teminat havuzundaki TÜFE endeksi tahvilin iskontosu. TÜFE endeksi tahviller, TÜFEX kağıtları son yıl 2022 yılında bankalar tarafından oldukça fazla talep ediliyordu. Hatta son ihalelerde de eksi faizle satın alınmıştı. Eksi 3,5'tu hatırladığım kadarıyla son tahvil faizinde.
Yani kasa kirası verir gibi bir anlamda.
Evet, çünkü enflasyon çok yüksekti. Buradan önemli miktarda gelirleri vardı bankaların. Hatta ilk 9 aylık dönemde Garanti Bankası'nın örneğin gelirinin %70'i TÜFEX kağıtlarındandı. Buradan 18-20 milyar net kar gelir elde etmişti. Net kar değil, gelir elde etmişti. Son dönemde enflasyondaki düşüşle beraber Burada bir miktar cazibenin azalacağını düşünüyoruz. Yapı Kredi küçük küçük sanırım satmaya başlamıştı. 2023 yılında da enflasyon, dün de bahsettik, enflasyonda ciddi yıllık bazda baz etkisiyle de düşüş var.
Hı hı hı.
Bunun devamının gelmesi durumunda Akbank'ın bir hesaplaması vardı.
O her bir puan ne demek tam olarak? Bununla ilgili hesap var mı?
Her bir puanlık yukarı yönlü enflasyonda gidişle birlikte yaklaşık onların hesaplamasına göre 400 milyon lira, 430 milyon gibi bir tutar gelir kâra katkı sağlıyordu bu kağıtlar. Oldukça da cazipti bu nedenle. Burada şimdi tersine bir gidiş olması durumunda tam tersi etki yapacak 2023 yılında.
Hı.
20-30 milyar lira civarında bir gelirde kayıp olabilir.
Hı hı hı.
Tabii bunlar belki başka kanallardan kompanse edilir. Onu izleyeceğiz 2023 yılında ne kadar enflasyon düşüşü olacak, o da takip edilecek. Yavaş yavaş çıkmaya başladığını ya da işte farklı ürünlerle değişim sağlanabileceğini düşünüyoruz. Burada artı 6 baz puanda net faiz marjına bir katkı hesaplıyordu Akbank. 40 baz puanda öz kaynak karlılığına, yani %1'lik enflasyon artışının bunun geriye çekilmesiyle enflasyonun tam tersi bir etki olabileceği tabii düşünülebilir piyasada.
Hı hı.
Teknik bir düzenleme, Merkez Bankası'nın yaptığı teknik bir düzenleme, bankaların hazine <laughs> bölümlerini ilgilendiren bir düzenleme diyebiliriz bu kapsamda.
Şimdi o zaman açık piyasa işlemleri tarafına geldiğimiz zaman orada DİBS ağırlığının artacağını anlıyoruz değil mi bu anlamda? Çünkü merkez en son para ve kur politikası metnini, liralaşma metnini yeni ismiyle açıkladığı zaman da bu seneye ilişkin hedeflerinden bir tanesini böyle koymuştu aslında ve API tarafının biraz daha fonlamada aktif kullanılacağını anlamıştık. API de herhalde devlet iç borçlanma senetleri payının da pastadan aldığı oran herhalde ona göre yükseliş gösterir.
Evet, zaten onun da sinyalini vermişti. 2022 yılının son haftasında açıkladığı para ve kur politikası metninde liralaşma stratejisi, API'nin daha çok kullanımı, bu doğrultuda gelen bir düzenleme diyebiliriz bugünkü düzenlemenin.
Peki sabit getirili kağıtlar açısından ne anlam ifade eder? Oraya talebi de artırır mı böyle bir düzenleme?
Tabii yer değişimleri olabilir.
<clears throat>
Enflasyondaki düşüşe paralel olarak enflasyona endeksli kağıtların seyrini takip edeceğiz bundan sonra. Yer değişimleri olacaktır mutlaka.
Şimdi bu arada tabii enflasyon demişken işte geçen sene borsanın rakibi yoktu diye seninle hafta başından beri konuşuyoruz. İşte bir miktar elinde yekünü olanlar konuta yöneldi. Niye yekünü olanlar diyoruz? Çünkü konut kredisine erişimin çok kolay olmadığı bir yılı geride bıraktık. Şimdi dün bu konuyla ilgili olarak zaten daha önceden bakanların sözü de vardı açıklanacağına ilişkin orta gelirliye yönelik bir konut kampanyası açıklandı. İstersen buradan detaylar da vermeye çalışalım. 0,69 olacak herhalde faiz, değil mi Ebru?
0,69, 3 kademe bölgelere ayrılmış durumda.
Biz birinci kademedeyiz galiba, İstanbul'dayız.
Maksimum kredi. Biz birinci kademe maksimum 5 milyon lira kredi alabiliyoruz.
Ancak şöyle bir kriter de var. Orta gelirli olmamız gerekiyor ve orta gelirlinin maksimum hane gelirinin %40'ı kadar kredi alabiliyoruz.
Grafiğimiz de var bu haberle ilgili.
Evet, istersen oradan takip edelim.
İstersen grafik eşliğinde de konuşalım, havada kalmasın konuştuklarımız. Son aylar içerisinde, yıllar içerisinde konut satış ve fiyatları grafiği geldi. Şimdi reel taraf tabii çok önemli çünkü mesela işte 2017'nin kabaca Temmuz'uyla pandemi başı arasında aslında reel bir getiri yoktu konutta. Ama sonrasında öyle bir gürül gürül geldi ki bu hareket tabii iştah kabartıcı oldu.
Aslında şöyle başlayabiliriz konuya. Reel faizlerin negatif olması Türkiye'de borsaya ilgiyi yöneltti demiştik dün. Burada aslında diğer kalemlerde konut, araç, yatırım fonları, bu tarz alanlara da tabii yönelim arttı. Bunlardan bir tanesi pandemi sonrası konut cazibesi oldu. Tabii o dönemde pandemi döneminde faizlerin de gerilemesiyle birlikte konut satışları arttı. Şu döneme denk geliyor. Tabii konut satışlarıyla birlikte konut fiyatlarında da artış görüyoruz. Son yıllarda konut satışları son dönemde 2022 yılında bir miktar pandemi dönemine göre azalsa da Zeynep, konut fiyatlarında artışın devam ettiğini görüyoruz. Konut piyasasında şöyle bir beklenti var. Aylık bazda veriler bunlar. Aylık bazda 100 binin üzerinde konut satışının talebin canlı olduğunu gösterdiğini söylüyor yetkililer. Burada da en son ay 118 binlik bir satış, konut satışı oldu. Tabii burada konut satışlarında yabancının da etkisi var. Ülkemize gelen yabancıların da özellikle büyük şehirlerde, Antalya'da konut fiyatlarında özellikle ve konut satışlarında artış görüyoruz.
Hı hı.
İstanbul'da görüyoruz.
Vatandaşlık da veriliyor. Onun da bir etkisi var herhalde.
Evet, onun da etkisi var.
Sabah Burak Hoca onu dedi. Önce bunun kaldırılması lazım. Yabancıya da konut satışı dursa fiyatlar böyle uçmaz dedi.
Çünkü şunu söyleyebiliriz, konut fiyatları artsa da, konut kredisi faiz oranları artsa da son aylarda, hatta duyuyoruz bankalardan belli limitlerde sadece konut kredisi verildiğini.
<coughs>
Buna rağmen konut satışlarının 100 binin üzerinde kaldığını görüyoruz. Önceki aylara göre azalış olsa da bu yıl konut fiyatlarında da geri çekilmenin olmadığını görüyoruz.
Hı hı.
Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksi bu. Yıllık bazda nominal %188, İstanbul'da 200'ün üzerinde bu arada.
Evet.
Reel olarak da %56 artış var son ay itibariyle. Reel olarak da yani enflasyondan arındırılmış ciddi bir getiri sağladığını görüyoruz konut fiyatlarının da.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bu tip kampanyalar genelde zaten konut fiyatlarını artıran bir unsur olarak da maalesef karşımıza çıkıyor. Çünkü barınma sorunu var Türkiye'de diyoruz. Üstüne krediye erişim olunca talebin artacağı öngörüsüyle mal sahipleri fiyatları yukarı çekiyorlar. Sabah da konuştuk Burak Hoca'yla. Bu da bir miktar sarmala sokuyor işi esasında. Diğer yandan bu kredi tabii pek çok şarta bağlı olacak. İşte hem bu şartları tutturmak lazım, bu kriterleri bankalar nasıl inceleyecek her bir başvuruda böyle bir iş yükü de aynı zamanda herhalde bekleyecek sektörü. Ama en azından hani 0 kilometre olan konutların stokunun eritilmesinde belki burası bir rol oynayabilir.
Yeni konut kampanyasında en önemli kriter bence taksit tutarı. Burada taksit tutarları daha yüksek miktarlarda 5 milyon, 3 milyon, 2 milyon gibi tutarlarda bir miktar yüksek kalıyor, evet.
İşte 5 milyonlukta mesela 40 küsür bin liraya geliyor değil mi her ayki ödeme?
Ama 49 bin lira evet geliyor.
Orta gelirli bunu nasıl ödeyecek?
Belki 1 milyon civarında bir kredi Anadolu'da bulunan evlerde, bir de hazinenin de 3 yıl boyunca desteği var.
Krediyi öyle alacak o zaman. Ama bir yılda oturulacak o evde bu arada.
Tabii bir yıl yani oturup, yani İstanbul'da oturup atıyorum Anadolu'da bir yatırım amaçlı ev alınmayacak gibi bir durum var.
Hani sen ben alamıyoruz Anadolu'daki evi mesela. İşte emekliliğimize <laughs> yönelik biz de düşünmüş olalım onu.
Bir yıl oturma <laughs> şartı var.
Tabii bir yandan bu var, bir yandan sabah Burak Hoca da söyledi mesela tayini çıkan meslekler açısından belki dedi bir istisna burada sağlanabilir. Mesela bir polis arkadaşımız dedi işte diyelim ki Ankara'ya tayini çıktı. İşte orada nasıl ev alacak, işte bir sene orada oturacak mı oturmayacak mı belli değil hikayesi var. Bunun gibi eminim ki içi doldurulması gereken birkaç detay daha var. Onları tabii izleyeceğiz. Bir yandan da sermaye piyasaları da çok hareketli. Oradan da grafiklerin var. İstersen orayla devam edelim bir. Mesela dolarda ne oluyor, altında ne oluyor, TL'de tabii ne oluyor öncelikle. Şimdi dün hem TÜFE hem üfe bazlı reel efektif döviz kur endeksini aldık. Bu kur ne anlam ifade eder? Her iki kalemde de zaten gerilemeyi son kertede izleyicilerimiz net bir şekilde grafikten görebiliyorlar.
Merkez Bankası'nın açıkladığı veri dün açıklandı. Enflasyondan arındırılmış reel kur, TL'nin önemli ihracat ülkeleriyle, ihracat yaptığı önemli ülkelerle belli bir sepete göre karşılaştırmalı enflasyondan arındırılmış reel değerini gösteriyor bu.
Mukayeseli değeri aslında değil mi?
Yani TL'nin reel değeri, gerçek değeri. Burada 2014-2015 tepe seviyelerinden sonra 2018 ortalarında önemli miktarda bir geriye çekilme görmüştük TL'nin değerinde. Yani sepet kurun tersi olarak da düşünebiliriz bunu, döviz kurunun. Burada üfe tüfe ayrışması vardı son yıllarda. Üfe çok yüksek seviyelere gitmişti. Burada o yüzden bir ayrışma olmuştu. Ancak son aylarda enflasyondaki geri çekilmeyle birlikte bir miktar daha aşağı geldiğini görüyoruz üfe bazlı reel efektif döviz kurunun. TÜFE bazlı değer, yani TL'nin arındırılmış değeri, reel değeri son ay 54.7 seviyesine geldi. Bir miktar geri çekilme var. Ancak 2021'in sonunda en düşük değeri görmüştü. Tarihi düşük seviyeyi görmüştü TL 47.7 seviyesiyle. Buradan itibaren bir miktar toparlanma görmüştük. Son ayda da hafif gerileme gördük TL'nin TÜFE bazlı reel değerinde.
Şimdi az önce konuştuğumuz konut projesine ilişkin de izleyicilerden gelen yorumlara bakıyorum. Cihat Bey diyor ki orta gelir grubu amaçlı olmadığı bariz, orta gelir grubuna ikinci el ev yakıştırılamadı mı diyor. Çünkü tabii orada sıfır projelerden bahsedildiğini görüyoruz. Yine Yüksel Bey'in bir yorumu olmuş, diyor ki yaklaşık 100 bin aileye yani 100 bin konut diyelim içerebilecektir bu proje diye tahmin ediyorum. Ama bu yılda ortalama 450-500 bin evlilik yok mu Demiş izleyicimiz de bu açıdan yaklaşmış. Şimdi TL'nin tabii reel değerini konuştuk. Bir de dolar endeksi cephesine gidelim istersen. Çünkü mesela dün akşam da biz FED tutanaklarını gördük. Piyasa diyor ki bize göre bir sürpriz yok. Halbuki FED tutanakları diyor ki bizi hafife alıyorsunuz. Şimdi dün Neel Kashkari çıkıyor, diyor ki tepe noktayı ben %5.4'te görüyorum. Piyasada ne oluyor diye her sabah terminalde sen de bakıyorsun, ben de bakıyorum. O %5 ya var ya yok. Gelecek sene Mayıs veya Haziran ayında bu restleşme devam ediyor. Şimdi bu arada tabii dolara karşı alınan pozisyonlar ne söylüyor? Bu da önemli.
Piyasanın Fed'in, Amerika Merkez Bankası'nın açıkladığı tepe seviyeden daha az, daha düşük seviyelerde bir fiyatlama yaptığını görüyoruz.
Evet. Nokta grafik 5.1 diyor mesela.
%4.90.
Yok o piyasada.
Evet. Swap faizleri de 4.9 seviyelerinde şu anda.
Evet.
Yani çok da yukarı gideceğine <laughs> inanmak istemiyor herhalde piyasa. Şöyle, enflasyonda düşüş son aylarda belirginleşmeye başladı Amerika tarafında da, Euro bölgesi tarafında da. Enflasyon düşmeye başladıkça, yani düşmeye devam ettikçe tabii burada da daha iyimser beklentiler artık Fed'in daha küçük miktarlarda faiz artırımlarına gideceği, bekleyeceği, tepe seviyelerde daha gitmeyeceği faiz artırımlarına fiyatlamaları var. Burada dolar endeksinde Fed'in faiz artırımlarıyla birlikte çok yüksek seviyelere geldiğini görmüştük dolar endeksinin. Fed'in bir miktar daha küçülmeye başlamasıyla 75 baz puandan 50 baz puana düşürmesiyle faiz artırımını ve enflasyonun düşmeye başlamasıyla birlikte burada dolar endeksinde önemli bir geri çekilme gördük. 114 seviyelerine gitmişti. 104 seviyelerinde şu anda.
Hı hı.
Bununla birlikte aslında temel grafiğin arka planında okumamız gereken temel ayrıntı şu. Dolar endeksi pozisyonlarıyla birlikte hareket ediyor dolar endeksi. Bu pozisyonlarda da yavaş yavaş azalış görmüştük dolar endeksinde. Tabii daha önden gidiyor. Hafif artış olsa da dolar endeksi pozisyonlarında.
Bunlar dolarda uzun pozisyonlar değil mi? Yani doların yükseleceğine inanarak alınan pozisyonlar nette düşüyor.
Evet, uzun. Evet ama yine de daha düşük seviyelerde.
Evet.
Burada bunun paralelinde, düşüş paralelinde de CDS'lerde, EM'lerde geri çekilme, EM CDS'lerinde özellikle geri çekilme görüyoruz.
Şimdi buradan bir de gitmek lazım altına herhalde. Şimdi doları konuştuktan sonra dolar cinsi değerlendiği için tabii altını konuşacağız. Ons altın tarafında kabaca yaz aylarından beri görmediğimiz yüksek seviyelere geldik. Ama gram altıncı bize bambaşka bir hikaye anlatır herhalde. Bu hafta ne oluyor da bu kadar rekor kırılıyor? Dolar TL'de bu sabah 18.75 gördüm. Mesela burayla mı ilişkilendirmek lazım? Ne dersin Ebru? Nasıl görüyorsun bu hareketi?
Geçen gün de bahsetmiştik. Ons altında 2023 yılı beklentileri daha iyimser dünyada. Bunun sebebi de altının küresel kaçış risklerden, yani küresel risklerden kaçış olarak görülmesi, emtia, güvenli liman emtiyası olarak görülmesi. Burada da yine arka planında dünyada resesyon beklentileri yatıyor. Bu yıl Amerika'nın ve Euro bölgesinin resesyona girme ihtimalinin yükselmesiyle birlikte ons altında yükseliş seyri gördük. Burada son 6 ayın en yüksek seviyesine çıktığını görüyoruz ons altının. 1851 dolara çıktı ons altın. Bunun paralelinde gram altında 1116 lirada bugün itibariyle. Orada da rekor seviyeyi takip ediyoruz.
Şimdi bir yandan tabii gram altın tarafındaki rekoru görüyoruz. Diğer yandan borsada da dün de bir miktar daha düşüş oldu. Sen de söylemiştin enflasyon verisi sonrası acaba burada işler değişir mi diye. İzleyicimiz Furkan Bey de diyor ki 2023 yılı en çok herhalde traderlar için zor geçecek. Tabii o neyi trade ettikleri, neyi alıp sattıklarıyla da alakalı ama herhalde izleyicimiz borsayı soruyordur diye yola çıkayım ben. Farklıysa lütfen kendisi beni düzeltsin. Borsa işlemcileri için bu sene zor mu geçecek? Ne dersin Ebru? İstersen enflasyonla ilişkilendirerek de bize biraz anlatmıştın bu hafta ama izleyicimiz kaçırmış olabilir. Biraz daha detay verelim mi?
Türkiye için borsa söylüyor sanırım.
Evet. Evet.
Türkiye borsalarında geçen yılki karlar TL bazında %200, dolar bazında da %110 seviyelerine yakın olmuştu. Bu son yılların en yüksek seviyeleri. Bu son 20 yıldır yaklaşık görülmemiş. Sanırım 99 yılında bu tarz bir enflasyon görülmesiyle birlikte getiri görülmüştü.
Hı hı.
Borsada kar realizasyonu yapmalı mıyız diyenler var. Borsaya yeni girilir mi bu seviyelerden diyenler var. Yani burada en önemli şey aslında Türkiye'yi herkesin de senaryosu bu şekilde gördüğüm kadarıyla ikiye ayırıyoruz bu yılı Türkiye için. Seçim öncesi ve seçim sonrası senaryoları şeklinde. Seçim öncesi dönemde politikalarda önemli bir değişiklik olmayacağı beklentisiyle birlikte reel faizlerin derin negatif olması faizli olmayan ürünlere getirinin kaymasını, paranın kaymasını sağlıyor. Bu da yatırım fonları ve borsa, faizli olmayan ürünler.
Hı hı.
Borsada bu yüzden yükselişler görmüştük. Bir taraf bu şekilde, yani alternatifsiz olması durumu. Diğer tarafta da enflasyonun düşüşü. Geçen yıl enflasyon fiyatlaması olmuştu. Enflasyon fiyatlaması nedir? Ondan da bahsedeyim istersen Zeynep.
Hı hı. Hı hı.
Enflasyon fiyatlaması firmaların, borsaya kote firmaların fiyatlarının, satış ürünlerinin fiyatlarının artmasıyla birlikte cirolarının artması. Bu cirolarla birlikte kar marjını kontrol edebilen firmaların karlarının da artması anlamına geliyor. Bununla birlikte bilançolarda daha iyimser, daha iyi bilançolar görüyoruz. Cirolar artmış, net karlar artmış. Tabii kar marjını kontrol edenler için söylüyorum. Bu da bilançolara olumlu yansıyor. Bunun enflasyon fiyatlaması da bu şekilde olmuştu. Şimdi enflasyon geriye geliyor. Bu durumda ne yapmalıyız?
Hı hı.
Yani enflasyonun bir sonraki ay %50'ler seviyesine geri geleceğini göreceğiz baz etkisiyle.
Bu doğrultuda bundan sonraki dönem asıl önemli olacak. Baz etkilerin devreden çıkması durumunda ne kadar gerileyeceğini takip edeceğiz enflasyonda.
Evet, tabii bir de o da var. Önümüzdeki aylar bakalım bize neler getirecek. %20'ler 30'lar duyduk. Anketler civarında yüzde işte 44'ler 45'ler diyor.
45'ler.
Kabaca hem terminale hem de bizim en son yaptığımız enflasyon anketine baktığımız noktada. Bugünlük efendim bizden bu kadar, süremizin sonuna geldik. Ama yarın sabah tekrar buluşalım. Hoşçakalın.